Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Bybit TR'nin yeni bir kampanyasından bahsedeceğim. Bu etkinlikte yeni kullanıcılara özel Türk Lirası Yatırma Festivali düzenlenmiş vaziyette. Etkinliğimiz 4 Temmuz 18.00 Türkiye saatiyle başlamış bulunmakta ve 30 Eylül 2025 18.00'a kadar devam edecek dostlarım, bilginiz olsun. Şimdi nasıl katılabileceğimize dair detaylı bilgiler etkinlik sayfasında verildiği gibi sizlere şimdi anlatacağım. 25.000 USD'lik bir ödül havuzu var dostlarım ve buradan sizler de pay alabilirsiniz. İlk etapta hesap oluşturup kaydolmanız gerekiyor. Açıklama ve yorumlar kısmında gerekli bağlantı sizlerle olacak. Oradan hemen kaydolun diyerek hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ardından etkinliğe kaydoluyorsunuz. Eğer etkinliğe kaydolmayı unutursanız normal bir hesabınızı oluşturmuş olabilirsiniz. Fakat etkinliğe de kaydolmazsanız ödül alamazsınız. Birçok kişi bundan dolayı ödüllerini kaçırıyor. Bundan dolayı etkinliğe kayıtlı butonunu gördüğünüzden lütfen emin olun. Devam edelim. Bunu hallettiğinizi varsayıyorum. İtibari para yatırma, yani ilk para yatırma işleminize en az 5000 TL'ye yatırırsanız 15 USDT ödül kazanıyorsunuz. Yani çekilebilir 550 TL kazancınız olmuş oluyor dostlarım. Yeni bir kullanıcı olarak ilk TL'ye yatırma işleminizi yapmanız gerekmektedir diye belirtmişler. Ödüllerinizi katlamak istiyorsanız ekstra 550 Türk Lirası, yani 10 dolar daha kazanmak istiyorsanız 450.000 TL'nin üzerinde yatırma işlemi yapın diye belirtilmiş vaziyette. Devam edelim. Burada hepsi anlatılıyor. Bakın, Türk lirası yatırın, ödülleri toplayın diyor. Burada 2500 TL yatırırsanız 5 dolar airdrop kazanıyorsunuz. 5000 TL yatırırsanız 10 dolar airdrop daha kazanıyorsunuz. Yani buradan otomatik olarak 5000 TL yatırdığınızda 15 dolar çekilebilir bir ödül kazanıyorsunuz. Bakın burada herhangi bir şekilde al-sat yapmanız veya bir coin'e yatırım yapıp tutmanız gibi şeyler istenmiyor. Sadece ilk para yatırma işleminize ilişkin burada size 15 dolar airdrop veriliyor dostlarım. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ekstra olarak da 450.000 TL yatırdığınızda 10 dolar daha kazanmış oluyorsunuz. Devam ettiğimizde burada zaten aynı şeyleri söylüyor. Hüküm ve koşullar var. Hüküm ve koşullar çok önemli. Etkinlik tarihi içerisinde bunları yapmanız lazım. Etkinliğe kaydolun demeniz gerekiyor. Belirli kullanıcılar için, yani Türkiye'deki yeni kullanıcılara açık bir etkinlik bu. Kullanıcıların katılmaya hak kazanabilmeleri için ilk yatırma işlemini yapmaları gerekiyor. TL'ye yatırma işlemleri sadece geçerli sayılıyor ve kimlik doğrulama işleminizi tamamlamanız gerekiyor ödül alabilmek için. Bunu da unutmayın. Banka transferi aracılığıyla yapılacak olan TL yatırma işlemleri geçerli sayılıyor. Yani bir borsadan boşuna aktarım yapmayın ve toplam ödül havuzunun 25.000 dolar olduğunu görüyoruz. Ödüller USDT cinsinden yatırılacak dostlarım. Bir kullanıcı tarihleri çakışan birden fazla Bybit TR etkinliğine katılırsa, aynı görevi birden fazla etkinlikte tamamlarsa söz konusu görev için en yüksek ödül verilen etkinlikten ödül alacakmış. Bu da çok önemli çünkü unutup yeni yeni etkinliklere katılan dostlarımız olabiliyor.
Tüm ödüller görevlerin başarıyla tamamlanmasının ardından itibaren 10 iş günü içerisinde dağıtılacak. Unutmayın dostlarım, 10 iş günü ve her zaman 3-5 gün gecikme payı bırakın. Çünkü bu tarz şeyler olabiliyor. Yoğunluktan çok fazla katılım olabiliyor. Bunları göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Ödüllerin sınırlı sayıda olduğunu ve koşulları daha önce karşılayan kullanıcılara öncelik verilerek dağıtılacağını belirtiyorlar. Toplu hesap açmanız, aynı IP üzerinden birden fazla hesap açmanız, yine aynı telefon üzerinden hesap açmanız gibi gibi işlemlerde ödül kazanamazsınız. Bilginiz olsun. Diğer detaylarda yer alıyor. Şimdi BybitTR uygulamasına gidelim. Ufakça sizlere bir göstereyim bunu da. BybitTR'nin arayüzü zaten oldukça kolay dostlarım. Bakın ana sayfada uygulamayı sonrasında indirirsiniz. Öncelikle kayıt olup etkinliğe de kaydolduğunuzu varsayaraktan en son kimliğinizi doğrulamak için uygulamayı indirin ve kimliğinizi doğrulayın. Ondan sonra zaten Türk lirası yatırma işlemi yapabilirsiniz. Hemen doğrulayın dediğinizde burada bakın kimlik doğrulama işlemlerine sizleri yönlendiriyor. Kimlik belgesi ve adres kanıtı, bunları hallediyorsunuz. Zaten burada yazıyor dostlarım, nasıl yapacağınızı söylüyor. Adresinizin açıkça göründüğü son 3 ay içerisinde düzenlenmiş E-Devlet'e giriyorsunuz. Yerleşim yeri sorgulama belgesi yazıyorsunuz ve kuruma ibraz diyorsunuz. BybitTR yazabilirsiniz. Bu şekilde NFC ile kimliğinizi doğruluyorsunuz. Bunları zaten artık bilmeniz gerekmekte. Geri gelelim. Varlıklar kısmına geldik. Bakın varlıklar kısmında yatırma var, çekme var. Biz buraya Türk lirası yatıracağımız için yatırmayı seçiyoruz. Yatırma işlemi nasıl yapılır? Bilgi alın diyor. Burada da tüm detayları aslında anlatıyor sizlere. Adım adım gösteriyor. Buraya bakarak da hareket edebilirsiniz. Daha kolayı itibari para Türk lirası çıkıyor. Türk lirasını seçiyorsunuz. Hangi bankayı kullanıyorsanız. Mesela 5000 TL yatıracağız ya, biz bunu daha garanti olması açısından 5010 TL yatıralım ya da 5100 TL yatıralım ki etkinlikten garanti bir şekilde ödül alalım. Hani 1 lira, 2 lira, 5 lira, 10 lira burada oynarsa etkinlikten faydalanamazsınız diye söylüyorum. Kutucuğu işaretleyip devam diyorsunuz. Lütfen KYC1'i doğrulayın diyor. Sonra bankalar çıkıyor dostlarım. Hangi bankayı kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Bankanız yoksa diğer bankaları kısmını seçiyorsunuz ve sadece kendi banka hesabınız üzerinden BybitTR borsa hesabınıza aktarım yapabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Bir kere de gelip burada alım satımdan herhangi bir coin'de Türk lirasıyla da alım satım yaparsanız burada sağ üstten tıklayıp daha garanti olur. Trader'da olmuş sayılırsınız ve bu şekilde etkinlik hemen ödül gelmeden paranızı da çekmeyin. Mümkünse 2-3 gün burada hesabınızda dursun. Hiç ihtiyacınız yoksa ödül gelene kadar durması daha garanti olacaktır. Ama diyorsanız ki benim ihtiyacım var, en azından 2-3 gün dursun. Evet, şartlarda böyle bir şey belirtilmiyor ama risk kontrole bazen bundan dolayı da takılabiliyor. Tecrübelerimi sizlere aktarmak istedim. Gerisi sizin takdiriniz. Kendinize iyi bakın. Bu videoda anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir ve reklam içermemektedir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.